Aziz kardeşlerim, e, aklıma geldikçe çekiyorum videoları ve aklıma geldikçe sizlere de paylaşıyorum. Çünkü e, görüyorum ki hem benim söylediklerimi söyleyen birisi yok, hem de efendime söyleyeyim e, ben de bunları söylemezsem, hemen kayıt altına almasam benim de aklımdan uçup gidiyor. Size başka bir sanatçı tarifi daha yapayım ben. Sanatçı kimdir biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Sanatçı elindeki kıt kanaat imkanlarla, mesela küçücük bir efendime söyleyeyim bir malzeme parçasıyla yepyeni bir eser ortaya koyma becerisini ortaya koyan ve onu kanıtlayan kişidir sanatçı. Sanatçı kimdir biliyor musunuz? Hiç kimsenin efendime söyleyeyim göze alamayacağı ya da daha önceden aklından tahayyül bile hiç kimsenin <laughs> geçmeyen bir modeli ya da bir boyuttaki tesbihi en devasasından tutun da en incesine kadar hangi türü türevi olursa olsun yepyeni bir formda bir eser ortaya çıkartabilen kişidir. Sanatçı kimdir biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? İki dize ve altı tane kelimeden oluşan bir güfteyi beste yapabilen kişidir sanatçı. Sanatçı kimdir biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? İki tane renk boyası olup da onlardan bir tane resim meydana getirebilen kişidir sanatçı. Sanatçı kimdir bilebiliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Hiç kimsenin gördüğünde hiçbir anlam ifade edemeyeceği bir nesnenin fotoğrafını en harikulade şekilde çekip de efendime söyleyeyim e, hiç kimsenin e, bir değer e, manzumesi içerisine sokamayacağı ama e, çok büyük bir e, başarıya imza atan fotoğrafçıdır sanatçı. Sanatçı işte budur. Sanatçı yoklukların içinden çıkar. Sanatçı yani öyle bol malzemenin içerisinden e, ne bulduysa efendime söyleyeyim onlardan böyle e, vart zart kese kese e, saça saça israf ede ede e, yaptığı e, e, tesbih işte oldu tesbih e, denilerek e, efendime söyleyeyim sanatçı olunmaz. Mesela ben ismini vermeyeyim gene. Ankaralı bir tesbih sanatçısı, bir tesbih ustası. Gerçi ben sanatçı diyorum da siz herkesi sanatçı <laughs> olarak falan anlamayın. Ben e, üzülmesinler diye sanatçı diyorum. Ankaralı bir tesbih e, sanatçısı. Genç bir delikanlı. Aslında var ya, çok da e, mahir olduğuna eminim. Çok da yetenekli olduğuna eminim. E, çünkü tarzından, tavrından öyle anlıyorum ki o arkadaş aslında e, biraz e, daha e, mesai harcasa, biraz daha emek verse harika tesbihlere özgün, yani kendisini yansıtan, kendisini ifade eden özgün tesbihlere, özgün modellere imza atabilir. Ama ben onun imamesinden, çivisinden, efendime söyleyeyim düğümlüğünden anlıyorum ki e, kendisinden önceki kuşaktan olan o büyük ustaların, büyük üstadların efendime söyleyeyim e, modellerini e, e, günümüze uyarlamaya, kendine onu bir model olarak e, almaya e, şey yapmış. E, efendime söyleyeyim e, e, model olarak almış. O, onları e, betimlemeye, onları işlemeye çalışıyor. Ama sanatçılık bu değil ki. Sanatçı kendisini yansıtan kişidir. Kendisini, kendisinin efendime söyleyeyim güneşte gölgesine kadarsa tesbihteki görüntüsü de işte odur. Aziz kardeşlerim, sanatçı işte böyle bir kişidir. Yoklukların içinden çıkar sanatçı. Onun için ben her zaman söylüyorum, Yusuf Özgen gerçekten büyük bir e, ustadır. Onun için Hüseyin Çelik gerçekten bir e, e, yol gösterici e, çoban yıldızıdır.